Kalbime getirdin sensizliği. Şimdi sevgisiz kaldım. Sanki bomboş bir gökyüzünden. Kalbime getirdin sensizliği. Mutluluk nedir bilmiyorum artık. Gülen insanlara soğuk ve durgun bakıyorum. Sanki ruhum içimden çekilmiş gibi ve alınmışçasına. Kalbime getirdin sessizliği. Artık hiç kimseyle konuşamıyorum. Ve konuşmak nedir bilmiyorum. Duyulan her cümleyi bir tozdan ateşe vuruyorum. Ve külleri kalıyor sadece. Kalbime getirdin sensizliği. Sevilen herkesi yok sayıyorum. Ve hiçbir sevgiye inanmıyorum senden sonra. Kalbime getirdin sensizliği. Kalbime getirdin sensizliği.